Benim insanları CRM'e hazırlarken, sadece CRM değil burada düşündüğünde, CRM ve kurul mülakatlarına ya da düşündüğünde kurul mülakatlarına da aslında CRM diyorum, CRM 2 diyorum. Burada aslında bu mülakatlar, işe alım mülakatları, havacılık ile işe alım mülakatları, adına CRM'de kurul mülakatı de ne dersen de, CRM komponentlerinin incelendiği, irdelendiği, ruhsal değerlendirmelerin yapıldığı, teknik değerlendirmelerde dahil olmak üzere yine CRM'e bağlantılı olarak değerlendirildiğini. Aslında orada sorduğu soru sana havacılığa dair farkındalık sorusu, teknik soru değil. Onların çoğu bilgi sorusu gibi görünüyor ama bilgi sorusu değil. Bilgiye kayan soruların olması sonuçta sizin bunları bilemeyeceğinizi, öğrenemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Bunu aşırıya kaydıranlar da olabiliyor gruplardan, çok önemli değil. Şimdi bir adayı CRM'e ya da kurula ben hazırladığımda balık tutmayı öğretme taraftarıyım. Bu yüzden de insanlar şunu bekleyerek gelebiliyorlar. Diyorlar ki geliyor benim karşıma bir tane seans almış oturuyor. Geldim ben. 3 gün sonra da mülakatı var. Eksikliklerimi görmek için mülakattan önce geldim. Evet, mülakattan hemen önce gelmişsin gerçekten. Bakıyorum, evet. Yani utanmasa diyecek ki mülakatım var birazdan, şimdi içeride bekleme salonundayım. 45 dakikam vardı, bir görüşme yapabilir miyiz diyecek yani. Şimdi bu yüzden hazırlık çok kısa sürede olmaz. Hazırlanmaya çok önce süreden de başlayabilirsiniz ama ertelemeyeceksiniz. CRM zaten havacılığın bu komponentler düşündüğünde havacılığın bel kemiği haline gelmiş durumda. Sen DIA'lara hazırlanıyor musun? Hazırlanıyorsun. Neden? DIA'ları geçmezsen devam edemeyeceksin. İngilizceye hazırlanıyor musun? Hazırlanıyorsun. İngilizceyi geçmezsen devam edemeyeceksin. Ya arkadaş, bir yandan İngilizce çalış, bir yandan DIA'lar çalış, bir yandan CRM çalış. Ne olur? Paşam aşamalı gidecek. Önce İngilizceyi verecek ya da DIA'ları verecek. DIA'ları verdikten sonra İngilizceyi ya da önce İngilizceyi ya da DIA'ları verecek. Bir kere sıralama söz konusu olduğunda öncelikle İngiliz dilini zaten biliyor olmanız gerekiyor havacı olacaksınız. Kurumsal bir şirkette çalışıyorsanız da biliyor olmanız gerekiyor. Yani böyle karman çorman, salla pati, bir dağınık düzensizlik söz konusu adayların çalışma yaklaşımlarında. Evet, balık tutmayı öğretiyorum. Sana da balık tutmayı öğretmeye çalıştım. Öğretiyorum da. Ama birileri diyor ki, al balığı, ben sana vakit ve nakit ayırıyorum. Aç bakalım şimdi balığı, temizle bakalım balığı. Ondan sonra kılçıklarını ayır bakalım balığın. Bana yedir bakalım balığı.
Ben de o zaman ne yapıyorum? Özellikle ona yediriyorum birkaç kez. Ona yedirirken o birkaç kez yedirdiğim içine kılçık bırakıyorum. Başlıyor söylenmeye. Kılçık koymuşsun içine de kılçığı unutmuşsun da biz senden yardım alıyoruz da bu kılçık ne de boğazıma takıldı da senin yüzünden bilmem ne oldu da vır vır da dır dır da. Ağzında yakaladığın kılçığı ya da yediğin balığın içinde, etin içindeki kılçığı dilinle dişinle ayırt edemiyorsan, dişinden ağzından çıkartamıyorsan bu nice havacılıktır yani. Yani havacılığın daha pasif bir alanı falan da değil yani. Direkt en aktif olduğu, en içinde olduğu, en müdahil olman gerektiği, en manipülatif olman gerektiği zaman, en kontrollü, en dikkatli olman gerektiği zaman ve yerdesin, kokpittesin, oraya girmeye çalışıyorsun. Kokpite niye girmek yasak? Herkes girmesin diye. Her uçağa binen önüne gelen kokpite dalmasın diye bir yandan da. Çünkü kokpitin bir düzeni var. O kokpitin düzenini yolcu bozar. Hı. CRM'i de bozar yolcu. Bugün kokpitler şeye açık olsa bırak terör eylemlerini, bomba tehlikelerini vesaire, uçak kaçırmaları, şunları bunları, güvenlik sebeplerini. Önüne gelen kokpite alınıyor, gezdiriliyor, şey veriliyorsa CRM'in canı çıkar. Kaptanlar, FO'lar birilerine bir şey anlatmaktan uçuşa hazırlık yapamazlar. Israrcı yolcular ve saçma sapan yolcular, davranan yolcular karşısında ne yapacaklarını şaşırırlar. Ben eminim o kokpite oturup cam siti açıp ben de pilotaja hazırlıyorum, diyaları geçtim, ben de kokpite pilot olacağım, o yüzden burada uçacağım, gitmiyorum bir yere diyecek sevgili arkadaşlarımız olur. İngilizceyi geçtim, diyaları geçtim, ben de pilot sayılırım, oturmam lazım burada, öğrenmem lazım. Ben bu uçağa bir sürü para verdim şeklinde oturacak vatandaş çıkmazsa ben bu işi bilmiyorum. Hı. Sen ne düşünüyorsun bu konuda ama kesin çıkar. Kesin çıkar. Kesin çıkar ya. Hı. Evet, benim amcam da pilot, benim dayım da pilot, benim abim de pilot şeklinde oturacaklar da ayrı yani. O yüzden kapının şifreli olmasına şaşmamalı. Sadece güvenlik değil. CRM açısından da öyle. Hı. Kokpiti görmek istiyorum. Aç YouTube videolarını, aç görselleri arama motorlarında. Gör abi.
Al bir simülatör oyunu gör. Bütün ayrıntılarıyla veriyorlar. Tabii tabii. Yani. Şimdi o yüzden hani diyor ya, beni görmek demek beni görmek değildir. Benim düşüncelerimi, benim ilkelerimi. Yani çok çok önemli bir söz aslında. Bize çok şey anlatıyor Ulu Önder bu cümlesinde yani. Düşündüğünde bu sözünde. Kokpiti görmek de kokpiti görmek demek değildir. Kokpiti görmek de kokpiti bilmek demek değildir. O zaman benim pilot çıkmam lazımdı. O kadar kokpitte jumpseat uçtum. Take-off'lar, landing'ler gördüm. Gözlemler yaptım. O insanlarla konuştum. Uçuşu baştan aşağı takip ettim. Defalarca yaptım bunu yani. Şanslıydım. Yani. Çok şey öğrendim. Ama neyi öğrendim biliyor musun? Hiçbir şeyin dışarıdan göründüğü gibi olmadığını öğrendim. Kaptan pilotumuzun, hocam sizi kabine, koltuğunuza alalım. Burası birazdan karışacak ya da zaten karıştı. Biz işlerimizle ilgilenelim. Kusurumuza bakmayın. Başka bir sefer devam ederiz kaldığımız yerden dediği akşam aslında kabinin ne kadar güvenli olduğunu ve ne kadar sessiz, sakin olduğunu ve ne kadar huzurlu olduğunu fark ettim yani. Yo. Dışarıda fırtına varken, dışarıda şimşekler çakarken, dışarısı karışıkken, dışarısı patır kütürken, anlatabiliyor muyum? Çatır çatır uçağın camına dolu yağıyorken, bir de akşam gece karanlıkken, öyle çok da aman da aman, oh ne güzeldi oturuyorum kokpitte uçuyorum falan durumu yaşanmıyor maalesef yani. Bütün bunlar düşündüğünde görülmeden, yaşanmadan yaşanmaz. Hele o uçağı uçuruyor olmak, hele o sorumluluğu taşıyor olmak, o uçağı indirmek zorunda olmak, o uçağın başına neler gelebiliyor olacağını, gelebileceğini bilmek daha büyük bir sorumluluk. Gün batımı, gün doğumu, o aloha, Hawaii'ye iniyoruz şimdi. Oh, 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 oh. Hı hı, tabii. Toz pembe, toz, toz. Görürsün tozu da pembeyi de.
Hı hı. Hı hı. Dua edersin o gün yanındaki kaptan fazlasıyla deneyimli olsun. Uçak fazlasıyla genç, kaptan fazlasıyla deneyimli olsun. Hı hı. Yani en iyi kombinasyon budur. Kaptanın yaşını başını almış, uçağın genç olduğu. Tabii kaptan ne kadar olgun ve deneyimli, uçak ne kadar genç olursa o kadar iyi. Ama kaptan deneyimsiz, <laughs> FO deneyimsiz, uçak yaşlı olursa o iyi bir kombinasyon değil yani.